Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız bu bizim çılgın sevgiliyle deli bir soygun yaptık ve ardından Çinli abimizle tanışıp e, yarışı yaptıktan sonra burada kalmıştık. Ben e, yarışın yani yeni görevimizin olduğu yere kadar geldim. Bakalım başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Güzel bir manzara eşliğinde sizlere selam vermek istedim. Bu arada videoyu durdurup abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım ve aynı zamanda Discord kanalımıza da gelmeyi unutmayalım. Haydi bakalım devam edelim. Evet abi. Ha, yürüyerek gireceğiz, tamam. Geldik abicim. Evet. Farewell my love. Hmm. Aa, benim çılgın sevgili geldi. Aha.
Damn, man, now what?
Pig!
What? What I do now?
Oh, so this is where you've been, eh? This is how you repay my tenderness? You prefer the curves of some car to those of a real woman?
Look, Catalina, you called it off, remember?
Bak.
Just business.
What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I love you! When I say I'm no interested no more, I mean that I long
Aa! Arabama vurdu.
Wait!
for you! And when I say that I missed you,
Hey, this my... Wait, Catalina, wait! Leave my car alone. I did this for us, for me and you.
it's too late. I don't love you no more. I love another, okay?
What? Then what the fuck was this about?
Ya bu adam şey değil mi?
I cannot keep my passions hung up.
G T A üçteki karakter.
They need a release. That was a good release. Like hitting a man with a frying pan while he sleeps. This, Carl? This is my new man.
Aa.
Are you jealous? Are you going to fight for me? Huh?
Ya o kim ki?
Nah, nah, I, I could take rejection.
You are jealous and a coward. Now let's race!
Yarışalım lan. Hadi.
Crazy bitch.
Bence de crazy bitch yani. Hadi yarışalım. Alayınızı tokatlayacağım oğlum. Yalnız bu araba gitmiyor. Eyvah, bir de çok kayıyor. Dönmüyor da. Şuradan dönüş olacak. Evet. Güzel. Girdik. Hadi bakalım. Bana yetişebiliyorsanız yetişin kardeş. Hop, şuradan dönüş var. Evet, doğru bildim. Hop, güzel.
Come on, move your...
Şuradan sağa dönüyorduk. Aynen. Abi haritayı bilince çok güzel oluyor. Yılların vermiş olduğu tabii tecrübe bu.
Nerede lan bu? Ha. Hadi ne oldu? Tozuma dumanıma boğuldunuz. Ne oldu? Nerede kaldınız gençler? Daha aşağıdasınız siz ama. Sizi çok fena tokatladım ben. Hop dur yavaş. Burada şimdi tokatladım derken bir de takla atmayalım. Taklaya gelmeyelim yani. Neymiş? O çok iyi yarışıyormuş. Bilmem neymiş. Ee, sonuç? Sonuç bana onu söyle. Sonuç. Ne oldu sevgilim? Hop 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 hop. Çok iyi yarışıyormuşmuş da, mişmiş de, muşmuş da, bilmem neymiş de. Bana sonuçla gel, sonuçla bak. Daha yetişemiyorlar bile. Bak buradan şimdi bir çıkacağım ana yola, hoppa böyle. Araba da hızlıymış ha.
My ride, fool.
Ya çık başımdan, uğraştırma beni. Öyle duvara çarparsın işte.
Come on, man, move.
Hoppa. Sonuç bu. Ara sıra arkaya bakıyorum ki geliyorlar mı gelmiyorlar mı onu kontrol etmem lazım. Hop. Hafif sürttürmeler olur. Sıkıntı yok. Tamam. Çok hızlı gitmeye gelmiyor. Her an bir yerde zıplatmalar çıkıyor böyle. Dengemiz bozulmasın arkadaşlar. Zaten yeteri kadar hızlı gidiyoruz. İlk de bir zorlayacaklar gibime geldi ama yok. Toprakta çok kötü kayıyor. O yüzden buralarda falan dikkat etmek lazım. E finish. Finito bebeğim. Ne oldu? İnelim bakalım. Belki telefon çalar. Heh. Ee Catalina?
You had the unfair advantage.
Carolina mı? Catalina mı?
Being a better driver ain't no unfair advantage.
You think you're clever, but it is you who is missing the point. Not only was he racing, but he was satisfied.
Bak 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 bak.
Fully. What are you gonna say about that?
Hmm, the advantage of a stick shift, I guess.
<laughs> Avantaj vites kolunda sanırım. Bence de.
Yeah, whatever. Anyway, man, what is it? Cash or pink slip?
There you go. Goodbye, Mister Johnson. I will not be missing you.
Ben de seni özlemeyeceğim bebeğim. Güle güle.
Hey, wait a minute, bitch. What is this shit?
The deed to a garage in San Fierro. My lover needs his car so we can go to Liberty City.
Liberty City?
Gidin güle güle. Liberty City'ye gidin.
Yeah, whatever. Have a good time.
I will.
Fine.
Okay.
Go. I ain't gonna miss you.
Goodbye.
Güle güle. Bay bay. Hadi. Kurtuldum be. Oh be. Görev geçildi. İşte bu. E arabasız kaldık abi.
Kaldım arabasız buralarda. Heh, bakalım telefon çaldı.
What's happening?
Hey, Carl, dude. Now I got the little mau mau you're after.
O şey elime geçti ahbap.
But be careful, man.
Ne o?
People are listening to us. I got a little green village up in the hills. Come and get it. Whoa, man, I don't know you. I don't know you. Prank caller, prank caller.
Bu kim ya? Abi güzel bir tele araba istiyorum. Şu olur. Bunu ver.
Move over, George.
Ablacım kusura bakma be. Arabasız kaldık. Esperanto. Şimdi nerede bu yer? En uçtaysa ben buraya bir kesik atayım. Aynen abi. Gidesiye kadar çok uzun sürer arkadaşlar. Buradan sonra devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben yolu tamamen geldim. Şimdi giriş yerindeyiz. Bakalım ne olacak hep birlikte görelim. Bayağı uzun bir yoldu. Buraya kesik atmadan olmazdı. Haydi bakalım. Evet abi. Aa, bir dakika, burayı hatırlar gibiyim ya. Bu arada ben bir dakika ölümsüzlük şifresini yazmadım. Yazamadım. Tamam. Are you going to San Fierro? Aa, San Fierro'ya gittin mi diyor.
Peace. I've got everything you need, Lone Traveler. It's in the mothership. Back there.
Thanks, man. Look, here go your paper.
Ah, the karmic circle closes. All is as it should be.
Ee?
Back to the egg. Oh.
Abi neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Damn, man, there must be two tons of that stuff back there.
üç ton mu?
Three, Rama. What the fuck's that noise?
Hey, that sound like a chopper.
Oh, man, narcs, you fucking rat.
Hadi lan, benden kaynaklı değil. Konuşma.
Dude, don't put that on me. You the one deal with Tenpenny. What's all this?
Calm, brother. Panic paves the way to bad karma.
Man.
We gotta torch those fields.
Otları yakmalıyız. Tek umudum Gaia'nın bizi bağışlaması.
I only hope Gaia can forgive us.
Haydi. Tamam, burası yandı abi. beş dakikada yakmamız gerekiyor hepsini. Yanar o, yanar. Heh, yandı. O da yandı. Çok iyi.
Koş abi şöyle. Çok iyi. Yandı mı hepsi? Yandı. Çok güzel. Hepsi yandı. Tamam. Gel abi hemen buraya. Hemen. Bütün otları yakıyoruz. Uyuşturucuya hayır. Çukur iskamik gibi oldu bu. Yandı mı abi hepsi? Şurası kaldı. Hızlandır şurayı da. Heh.
Assholes! Right wing assholes!
I don't, I don't feel too good.
Oo, burası var.
It's a crying shame, ain't it?
No, I mean, I think I'm gonna black out.
Fight the ocean and you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
Go get her fired up. I'll finish burning and I'll follow you.
Yanmış mı hepsi? Yanmış. Şurası var bir de. Öf, bu ne be kardeşim? Bir de sisle uğraşıyoruz burada. Hepsi yandı mı? Yandı gibi. Tamam, bir burası kaldı. Tamam. Abi göz gözü görmüyor ve sallanıyor nedense. Git ve Truth ile konuş.
We got a chopper on our tail.
Tepemizde bir helikopter var.
We'll never shake 'em now.
Ondan asla kaçamayız.
Hold on. I got a little something back here I was saving for a rainy day.
Holy motherfucker. Where'd you get that?
Found it in a bale of tie sticks. Shame, really. I was gonna make it into a lamp.
Güm. Kaç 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 kaç. Abi ne oluyor ya? Ya bir polisle yeni garajına sür San Fierro'daki. Yola nereden çıkacağız abi?
What you pull over for?
Ha.
You better drive. I haven't driven in fifteen years.
on beş senedir araba kullanmıyorum.
You was doing all right?
Yeah, then the fear hit me. Now I'm rolling a number to calm the waves.
Shit, I better call Caesar. Hey, Caesar, no time to talk, man.
Caesar'ı arasam iyi oluyor.
I'm on my way to San Fierro.
Şimdi nereden gideceğiz? Bir dakika. San Fierro bu tarafta. Abi çok uzak mı? Hem de deli gibi uzak. San Fierro burası. Üü, tamam, buradan soldan mı?
I'll meet you and Kendl at that garage I wanted
Bakayım bir daha. Sağdan abi.
the races. Holla at y'all later.
Bu taraftan. Tamam.
Buradan düz mü? Dümdüz devam. Tamam. Yalnız
What's with all aluminum foil, man?
Protection from mind control, dude.
zihnimi kontrol etmesinler diye kanka.
Mind control.
Induction of images, sound or emotion using microwave radiation. Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment?
No.
twenty-three. Do you know how many religious relics are kept at the Pentagon?
Ne diyorsun dayı sen ya? Neyin kafasını yaşıyorsun sen ya?
No, I don't.
twenty-three. You see a pattern emerging here, man?
Sen gerçekten kafayı sıyırmışsın. Buradan sağa gireceğiz.
Man, I'm seeing patterns all over the place. Get that smoke out my face.
San Fierro'ya giriş. Hadi bakalım. Yeni bir şehir.
Hey, this thing go any faster?
Man, we got three tons of grass on board. The engine block is held together with a macrame hammock, and it's running on fifteen-year-old cooking oil.
Shit, can you shoot?
Shoot, I'm a hippie. The only thing I've shot is acid.
<laughs> Oha.
I heard about this dude snorted it once.
O neydi lan öyle?
Thought his nose was a kangaroo and the moon was a dog. Woo!
Konuşmaya bak ya. Ben bir hippiyim. Sadece idrar çıkartmaktan başka bir şeye yaramıyor falan.
Jesus, we screwed. When'd you get this?
nineteen sixty-seven.
Ne diyorsun?
How you get around if you don't drive?
I have an astral goat called Herbie. She's faster than most, but getting old.
Yeah, whatever, man. You talking shit.
Herhalde doğru gidiyoruz bu arada ya.
There she is, brother. San Fierro, the city of psychedelic wonders.
Man, I can't believe I ain't been here before.
There ain't a better place to escape the man, man.
Okay, Mister San Fierro, where's the spot at?
It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin.
Evet. Garajın nerede olduğunu ben çok iyi biliyorum.
Hola, chica. Hey, girlfriend.
Hey, you want to hit on this? A little Temple Cherries and a cocktail with some Nepalese munga munga.
Put that thing out, man. I can't see.
Hey, mellow out, brother. It's good shit.
Abi neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Put it out, motherfucker. I'm warning you.
Whoa, chill the fuck out. Firstly, you are a...
Hadi bakalım, garaja geldik.
This is the place. <laughs> Whoa, Jesus, dude. Looks like you've been fed a bummer.
Evet. Eski bir benzin istasyonu. Evet, biri arıyor. Kim bakalım?
Hey, Caesar, what up?
I got the lowdown on Smoke's Yay.
Smoke'un çevirdiği işler hakkında elimi her pazar ve cuma Los Santos'tan San Fierro'ya para gönderiyor.
Word is, every Monday and Friday the cash leaves Los Santos for San Fierro. Then every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke.
Oo! Bir kurye aldığı malları Big Smoke'a götürüyor.
Okay, I keep an eye out for 'em. See if I can't spoil they little party. All right, man.
Haydi. Şimdi arkadaşlar, bence burada kalalım. Acayip bir hal aldı. Yeni bir şehire geldik gördüğünüz gibi. Yani neler olacak, neler bitecek hiçbir fikrim yok. Yani yeni bir şehirden dolayı. Ya fikrim var. Hikayeyi az çok hatırlıyorum. Umarım sizler keyif almışsınızdır. Ben müthiş keyif aldım. Bunun için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.